Uşakspor'un Atletik Performans Antrenörü Ahmet Ateş ve Uşakspor'un Kaleci Antrenörü Şehmus Demir'den değerlendirmeleri aldık. Ahmet Hocam merhabalar. Takımla ilgili genel bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
yirmi sekiz Ağustos'ta lige başladık Diyarbakır maçıyla. Tabii bu on haftalık süreçte bizim için talihsiz dönemler oldu. doksan artı üçte, doksan artı beşte yediğimiz goller. Ama şu an takım olarak motivasyonumuz yüksek. İnşallah şeytanın bacağını kırıp bu haftaki Kırklareli maçı, tabii önce Gümüşhane maçı var, kupa maçı. Önce onu kazanıp daha sonra Kırklareli maçıyla galibiyet serimize başlamak istiyoruz. İnşallah Uşak taraftarından da bizi yalnız bırakmamalarını temenni ediyoruz.
Hocam merhabalar. Merhaba. Takımla ilgili genel bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Çalışmalarımız tabii e, bilimsel çerçeve içerisinde devam ediyor. Henüz yeni bir takımız. E, bütün futbolcular neredeyse birbirleriyle ilk defa oynuyorlar. Geçen seneki takımdan sadece birkaç arkadaşımız kaldı. Tabii bu da bir adaptasyon süreci e, olmasına neden oluyor. Sürecin uzamasının nedeni de e, tabii ki e, bizim dışımızda da gelişen yönetimsel değişikliklerin de olması. E, tüm bunları bir araya getirdiğimiz zaman ki günden güne yükselen bir formumuz var, e, belli şanssızlıklarımız var. Artık her şeyin oturma noktasına geldiği bir andayız. Yani e, bu maçla itibaren, bu maçtan sonra Allah'ın izniyle bu kırılma noktasını da aşıp e, bizler olmamız gereken noktaya sonuç olarak da oyun olarak iyiye gidiyoruz ama sonuç olarak da olmamız gereken noktaya geleceğimize inanıyoruz. Bunun için tabii teknik heyet ve futbolcular, oyuncular ve yönetim tüm çalışmalarımızı yapıyoruz. Ee, halkımızdan da, Uşak halkından da bir isteğimiz var. Bizlere destek versinler. Onların desteğini de arkamıza aldığımız zaman inanıyoruz ki çok daha iyi sonuçlar elde edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi çalışmalar.
Uşakspor'un defans oyuncusu Onur Demir takımıyla ilgili görüşlerini aktardı. Maç nasıl gidiyor? Antrenmanlarınız nasıl? Genel durumunuzu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şu an antrenmanlar iyi gidiyor yani. Maçlar hariç tabii. İnşallah bunları düzeltmeye çalışıyoruz yani. Yavaş yavaş inşallah düzel- düzelecek. İnanıyoruz buna. Hayırlısı diyelim yani bu kadar.
Taraftarlar biraz üzgün. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Yani taraftarların üzgün olması normal. İyi bir performans gösteremiyoruz yani kaç maçtır. O yüzden inşallah hepsini affettireceğiz yani.